Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pudingli kurabiye tarifi vereceğim. Malzemelerine geçelim. 1 paket muzlu puding, kabartma tozu, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 yumurta, 100 gram margarin veya tereyağı ve ele yapışmayacak kıvamda olacak şekilde un. Sırasıyla malzemelerimizi alıyoruz. Ben muzlu puding kullandım. Siz isterseniz farklı bir puding çeşidi kullanabilirsiniz. Bütün malzemeleri koyduktan sonra yavaş yavaş birbirine yedirmeye çalışıyoruz. Çok nefis kıyır kıyır bir kurabiye tarifi. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Unumuzu dikkatli koyuyoruz ve ele yapışmayacak bir hamur elde etmeye çalışıyoruz. Tabiri caizse kulak memesi kıvamında. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacaktır. Ben dondurma kaşığıyla şekil verdim. Siz isterseniz yuvarlak da yapabilirsiniz. Tamamen kendi zevkinize kalmış. Ben bu şekli çok seviyorum ve misafirler tarafından da çok beğeniliyor. Gördüğünüz gibi şekli de hamurun kıvamı da çok güzel oldu. Ve fırına veriyoruz. 175 derece fırında alt üst kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Yaklaşık 15 dakikada pişti benim fırınımda. Tabii ki fırına göre farklılık gösterebilir. Mis gibi muz koktu her taraf. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.